Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz artık kısa kısa videolarla sizleri bilgilendirmeyi tercih ediyorum. Yayınlar uzun sürdüğü için çok fazla zamanınızı alıyorum ve bir saatlik bir süreçte konuştuğumuz şeyleri kaçırabiliyorsunuz. Böyle 8-10 dakikalık, maksimum 15 dakikalık videolar daha net oluyor. Ama bir ricam var. İzlemelerimiz iyi gidiyor ama izlerken de abone olmayı sanırım unutuyorsunuz. Çünkü izlerken abone olmayanların sayısı daha fazla. Çünkü YouTube istatistik onu gösteriyor. Bundan dolayı da lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayınız ve beğenirseniz de çok mutlu olurum. Aşağıda yorumlar kısmına fikirlerinizi, yorumlarınızı yazarsanız mutlu olurum. Çünkü yorumlarınız da fikirleriniz de benim için çok önemli. Evet, Galatasaray 3 Temmuz'da top başı yapacak. Bunun hemen başında, videomuzun başında bilgisini verdikten sonra geçiyorum transfer bölümüne. Şimdi transfer bölümünde günlerdir söylediğim bir konu var ve sürekli aynı çizgide gidiyorum. Bunu her videomda dile getirmek istiyorum ve videonun başında söylüyorum bunu ki sizlere real konuşmak istiyorum. Ne kadar realist olsak o kadar iyi, çünkü size vereceğimiz bilgilerin güvenilirliği de o kadar önemli. Şimdi sosyal medya hesaplarımdan sürekli bana özel mesajlar geliyor. Bu transfer bitti mi? Bu ne zaman gelecek? Galatasaray kamp dönemine yıldız futbolcu yetişecek mi? Yetiştirmeyecek mi? Gibi sorular geliyor. Ben günlerdir söylediğim gibi yine tekrarlamak istiyorum. Galatasaray'ın ben 1 Temmuz'a kadar yıldız futbolcu takviyesi yapacağını düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü Galatasaray 4-5 tane böyle nokta atışı transfer yapmak istiyor. Euro 2024'te birazcık engel. İstediğiniz bazı isimler Euro 2024'te kendini gösterip biraz daha yüksek bir piyasa yapmanın peşinde. Bundan dolayı Galatasaray şu anda anlaşmaya yakın olduğu ve anlaştığı futbolcu yok. Bunun bilgisini verelim. Şimdi birçok isim var. Hepsini tek tek açıklayacağım. Öncelikle iç transferle başlayalım. Şimdi iç transferde Zaha ile ilgili çok fazla bilgiler çıkıyor. 7 gün veya 8 gün önce sizlere Zaha'ya Suudi Arabistan'dan teklif geldiğini söylemiştim. Dün itibariyle bu teklif yine geldi ve 3 milyon euro bir kulüp vermişti Suudi Arabistan'dan. Dün gelen teklif ise başka bir kulüpten gelen teklif ise 10 milyon euro bandında. Burada Galatasaray yönetimi bu teklife sıcak bakıyor ama hani Zaha sıcak bakıyor mu bakmıyor mu henüz net bir karar vermiş değil. Burada Zaha karar verici taraf olacak. Eğer gitmek istemezse veya istediği maaşı alamazsa Galatasaray'da kalmaya devam edecek. Hakim Ziyech'in bonservisini Galatasaray alırken demiştim ki Galatasaray Hakim Ziyech'in bonservisini alırken önümüzdeki sezonu değil Suudi Arabistan'dan gelecek teklif doğrultusunda bir bonservis kazanmak istiyor diye söylemiştim. Ziyech için de gelen teklifler değerlendirilmeye alınacak ve oradan da 3-5 bir bonservis kazanılmak istenecek. Tete için de Galatasaray kiralama yoluna gitmek istiyor ama yüksek bir teklif gelirse bonservis anlamında söylüyorum bunu. O zaman tabii ki buna da sıcak bakabilir Galatasaray. Şu anda ilk düşünce Tete'yi kiralık göndermek. Geliyorum Zaniolo'ya. Aslında konuşmamız gereken önemli bir konu. Neden? Yani Zaniolo'nun ben kalmasını istiyorum. Hani Hakim Ziyech'i satarsın 3'e 5'e. Zaniolo'yu koyarsın. Solda Barış, forvet Icardi. Bir 10 numara takviyesi yaparsın. Arkasına Torreira ve yanına güzel bir 8 numara aldıktan sonra mükemmel bir takım olur. Ama Zaniolo'nun aklı Avrupa'da. Türkiye'ye sıcak bakmıyor. Villarreal son olarak devreye girdi. Juventus devrede bu transferde. Valencia bu transferde şu anda nabız yokluyor. Yani birçok takım var şu anda Zaniolo için nabız yoklayan ama henüz bir yere gittiği yok. Galatasaray'ın bu tekliften en az 25 milyon euroluk bir beklentisi var. Bunu da söyleyelim. Sofyan Amrabat takasında olacak mı olmayacak mı birçok haber paylaşıldı ama dediğim gibi Sofyan Amrabat Galatasaray'ın önceliği değil, değil, değil. Okan Buruk'un da önceliği değil. Yani Okan Hoca bugün de açıkladı gerçi, dikine oynayan bir 8 numara istiyorum dedi. Yani dikine oynayan bir 8 numara deyince aklıma da Gedson Fernandes gelmiyor değil. Yani keşke de zamanında Burak Elmas yönetimi bu hatayı yapmasaydı. Bugün Torreira Gedson ikilisi mükemmel bir ikili olabilirdi. Ama bazen, bazen böyle isimler moralimizi bozabiliyor ama Galatasaray daha iyisini alacağını düşünüyorum 8 numara konusunda. Şimdi gelelim dış transfere. Çok fazla isim yazılıyor çünkü biliyorum. Bugün Ndidi ismi çıktı. Haber asılsız, tamamen yalan bir haber. Bakın Ndidi'nin Galatasaray'la şu an itibariyle, bugün itibariyle, şu dakika itibariyle hiçbir bağlantısı yok. Galatasaray ne teklifte bulundu ne de ilgi duydu. Önümüzdeki günlerde olur mu olmaz mı onu bilemeyiz. Hiçbirimiz bilemeyiz bunu. Ama şu an itibariyle hiçbir teklif yapılmadı Ndidi'ye. Devam ediyorum. Mazraoui ismi çıktı. Yani Mazraoui ismini hani isim çıkabilir <laughs> ama hani almak önemli. Ben imkansız diyorum arkadaşlar. Yani olursa çok seviniriz ama imkansız diyorum arkadaşlar. Orada Bissaka biraz daha sıcak. Çünkü Manchester United 10-12 milyon euro bandında bir bonservis bekliyor Bissaka'dan. Wan Bissaka için Galatasaray da hani o fiyatlara çıkabilecek seviyede biraz daha pazarlığı aşağı düşürmek istiyor ama biraz daha zaman da var. Çünkü Galatasaray'ın geç açacak kamp dönemini. Lige geç başlayacak çünkü. Şampiyonlar Ligi 21-22 Ağustos civarlarında. Bu yüzden de Galatasaray Wan Bissaka'da biraz daha fiyatı düşürmek istiyor. Ama alternatif isim kim? Günlerdir söylüyorum.
Lorenz Assignon yine listenin ilk 3 sırasında yer alan bir diğer sağ bek. Şu an Bissaka Assignon arasında gidip geliyor Okan Buruk ama başka alternatif isimler de var. Bunu da söyleyelim. Devam ediyorum. Şimdi dediğim gibi çok fazla isim çıkıyor. Højbjerg ismi çıktı. Pierre Højbjerg. Tottenham'ın orta sahasıyla ilgili. Aslında Ocak transfer döneminde Galatasaray gündemindeydi bu isim. Ama o dönem olmamıştı. Şimdi Galatasaray'ın ilgi duyduğuna dair bazı haberler çıktı. Bakın cümleyi doğru kurmak, kelimeyi doğru kullanmak önemli. Şimdi Galatasaray teklif yaptı demek işin resmiyete dökülmesi anlamına geliyor. Ama Galatasaray'ın geniş transfer listesinde yer alıyor demek başka bir şey. Şimdi Højbjerg Galatasaray'ın geniş transfer listesinde yer alıyor. Pierre Højbjerg. Ama an itibariyle somut resmi bir teklif yapılmadı. Fenerbahçe'nin de ilgisi var. Yani burada aklıma şu geliyor. Şimdi Galatasaray'ın resmi teklifi yok. Olmayacak anlamına gelmiyor önümüzdeki günlerde. Galatasaray'ın teklifi yok. Fenerbahçe'nin var. Fenerbahçe aldığında ya bak Galatasaray da istemişti, biz çalım attık mı diyecekler. Yani ben böyle bir şey bekliyorum arkadaşlar. Hani Pierre Højbjerg için dediğim gibi geniş transfer listesinde var ama an itibariyle resmi olarak bir görüşme olmadı. Geçiyorum Manchester orta sahası Tomine ile ilgili. Şimdi Tomine çok iyi bir futbolcu ve çok deneyimli bir futbolcu. Hani Galatasaray nabız yokladı. Bu şu anlama geliyor. Yani Galatasaray eğer nabız yokladıysa Tomine ile ilgili demek ki 8 numarada çok üst düzey bir isimle ilgileniyor. Bu üst düzey isimlerden bir tanesi Tomine. Ama Tomine'yi almak da kolay değil. Çünkü 8 milyon euro yakın bir teklife çıktı Galatasaray. Ama 8 milyon euroya Tomine'yi alamazsın. Alamazsın. Manchester United bu teklif için 20 milyon euronun üstünde bir beklenti içerisinde Galatasaray 8'e çıktı. Şu anda bu transfer çok olacakmış gibi durmuyor. 8 nerede? 20 küsür nerede? Çok olacakmış gibi de durmuyor dediğim gibi. Şimdi gelelim Fofana'ya. Yusuf Fofana, aslında bunu sona saklamamın nedeni de çok fazla bilgi ortaya atıldı. Şimdi Fofana ile ilgili sevgili Kaan arkadaşım, kendisi 10 yıllık bir gazetecilik deneyimi var. Birçok ajansta, daha doğrusu konuşamadım, ajansta ve işte Milliyet'te ve birçok Türkiye'nin önde gelen gazetesinde çalıştı. Ama çok fazla Kaan'a bir tepki var. Neden? Çünkü Kaan Galatasaray'ın Monaco arasına Fofana konusunda resmi olarak anlaşma olduğunu söyledi. Futbolcu ile görüşmeden devam ettiğini görüştü. Yani Kaan'ın ben kaynağına ve bilgisine güveniyorum. Çünkü hani Kaan'la da iletişimim var benim sevgili Kaan'la. Şimdi ben gelelim kendi bilgime. Hani çünkü biz gazeteciler bazen farklı farklı kaynaklardan bilgi alabiliyoruz. Ben Fofana transferini aldığım bilgiyi sizlere aktarayım.
Bu arada Kaan'ın dediği gibi futbolcu Galatasaray'dan 6 milyon euro maaş istiyor. Galatasaray 4 milyon euroya çekmek istiyor. Yani Galatasaray ile Fofana arasındaki maaş görüşmeleri devam ediyor. Ve Fofana Galatasaray'ı Euro 2024 sonrasına bırakmak istiyor. Neden? Kendimi ispatlarsam daha iyi takıma transfer olabilirim diyor. Burada Arsenal ve Milan devrede. Milan ve Arsenal'da o maaş beklentisine çıkmak istemiyorlar şu anda. En büyük sıkıntı maaş. Eğer Fofana ben maaşta sıkıntı yaşamam, 4'e de oynarım, 3'e de oynarım derse Milan veya Arsenal'a gidebilir. Ama Galatasaray 4 ve 4,5-5 milyon euro bandına çıkarsa, eğer parayı seçerse Galatasaray'a gelebilir. Burada da bunu söyleyelim. Fofana konusunda görüşmeler devam ediyor. Peki Galatasaray ile Monaco anlaştı mı? Sevgili Kaan kardeşimin haberine göre Monaco Galatasaray arasında prensip anlaşması yapıldı. Ben bu haberi henüz teyit ettiremedim. Ne söyleyeyim? Hani sevgili kardeşim Kaan bunu ispatlamış. Güveniyorum kendisine. O da sağlam kaynaklarla görüşüyor. Ben dünden beri uğraşıyorum. Bir türlü teyit ettiremedim. Transfer bozulmasın diye bilgim verilmiyor bilmiyorum ama Fofana konusunda henüz anlaşma noktasında bir bilgi alamadım. Yarın sevgili Kaan benim konuğum olacak 21.45'te. Perşembe günü yarın konuğum olacak. Orada da Kaan'a gerekli sorularınız varsa sorarsınız. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yaklaşık 11 dakika sürdü arkadaşlar. 11 dakika boyunca bana sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.